Efsane sesi var ya. Evet, şu an ses kaydını yaptık. Yani şu an seste herhangi bir sorun yok. Bir deneme video çektik. İsmet abiyle geldik buraya. Şimdi giyindik. Hazırlıklarımız tamam. Şimdi tüfeği çıkaracağım. Tüfeği ayarlayacağız. Şu an tam Avlak bölgesindeyiz. Tarım Bakanlığı'nın uygulaması var. O uygulamadan girip işte burayı konuma göre geldik. İşte birazdan atış yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben de heyecanlıyım. Ben bir acemi avcıyım. Brovelerim var aslında. Şöyle göstereyim. Saçma sapan konuşma la.
Saçma sapan konuşma lan.
Brovesi.
Bunlar asker mi abi? Sen gibi asker görmedim ben.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbın adamı ol, işini yap.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Brovesi. Bunları seviyorum. Hoşuma gidiyor. Burada panaşır.
I'm smack dab in the middle of my right goddamn mind.
Bu avcılıkta biraz daha böyle nasıl desem hayalperestlik var ya, o hayalperestliği biraz yansıtıyor.
Yok amına.
İsim soy isim. Merhaba, ben Fatih Osman Çakmak. İşte İstanbul Fatih.
Ama ne olursa olsun bugünün koşulları neyi gerektiriyorsa onu yapan kişi olurdu. O yüzden İstanbul'u o aldı. Başkası alamadı.
Kan grubum.
Kan benim, damar benim, başka bir şey yok.
Öyle bakalım, şimdi tüfeği çıkaracağım. Çanta da çok güzel aslında. Çantayı Derya Store'den aldım. Derya markası gerçekten bu silah işinde teknik servis kısmında çok iyi kalıyor. Yani onu gerçekten takdir ediyorum. Çantamız çok sağlam. Onu da Derya Store'dan temin edebilirsiniz.
Ne böyle sevdalar gördüm, ne böyle ayrılıklar. Ne zaman seni düşünsem bir ceylan su içmeye iner, çayırları büyürken görürüm. Her akşam seninle yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni. Seni düşündükçe
Çatal ayağı var. Yani yere yatabileceğiz mi bilmiyorum. Bakacağım duruma göre. Yani aşağı doğru hedef alırız büyük ihtimal. Şimdilik böyle. İsmet abi, orada havalar nasıl? Çok güzel. Çok güzel değil mi? Eyvallah abi.
Kara ulaşımına, otobüslere mutlaka sivil polis.
Gelsin. Hemen tahrik edenleri, arada kavga çıkaranları atın. Apar topar alın içeri bu hainleri.
Bayağı büyük. Şöyle tutamaçlarla zenginleştirdim. Ben deneyeceğim artık hangisi şey olursa. Şu daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu an her şey tamam.
Ne diyor lan bu?
Şuralar sıkı, oraya sıktık. Yani abi ben atıyorum.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Atı serbest mi? Yani şöyle bir şuraya mı sallasam? Şu kamera açışına bir bakayım. Yukarı mı sallayayım?
İyi misin oğlum? İyiyim baba, sağ ol.
Aşağı aşağı görüyoruz ama ya.
Merhaba arkadaşlar.
Ablamın kocası emniyet. Veririm yani, ne olacak? Atilla Kaya! Uyuşturucu madde bağımlısıydı, beni çok severdi.
Abi tamam.
Şöyle bir kamerayı şöyle değiştirdiğim zaman şuradan annem beni güzel izler oradan. Şu anda mermiyi ağzına vermedim. Gidiyorum.
Hayır, nasıl yani, anlamadım. Tekrar eder misiniz?
İyiyim abi. Benim kamera nasıl? Evet, şu an şöyle bir kontrol edeyim. Evet, şu an aldı. Şu an tetikte. Evet, Bismillah diyorum. İndiriyorum ve atışa geçeceğim. Şöyle biraz indirmek istiyorum şeyi. Yani sesi çok güzel. Tepmesi ayrı güzel. Zaten dipçikten beni destekliyor. Şurada teleskopik dipçik var. Fişeği attığı zaman şurası tık içine giriyor. Gerçekten yani güzel bir tüfek yapmışlar. Derya'ya selamlar. Özellikle Batuhan Bey'e. Devam edelim. Şimdi birkaç tane seri atacağım. Şöyle kamerayı yine alayım abi.